Canlar selam, kanalıma hoş geldiniz canlar. Şimdi Beşiktaş'a gidiyoruz. İrem Şeyma'yla buluşacağız. Kuzenlerim. Şeyma'nın doğum günü. Günün anlam ve öneminin umarım herkes farkındadır. İyi ki doğmuş kendisi. İstanbul'da son on iki gün falan. Her gün çekeceğim. Her gün çekeceğim. Bunu bayağıdır diyorum her gün çekeceğim diye ama bu sefer gerçekten her gün çekeceğim. Çünkü gerçekten son buluşmalardır. Son.
Ne yapayım?
Arkadaşlar bize dendi ki Turkcell Platinum Park olmaz, yokuş çıkamayız dendi. Ama şu an Beşiktaş'ta yokuş çıkıyoruz mesela yani. Mesela ya.
Yani şey olabilir öyle şeyler.
<laughs>
Çekmeyin lütfen. Ama buraya yirmi dakikaya geldik biz, ne yapalım yani? On bir bir saat bir
Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Uzun zaman sonra hava çok soğuk değil. Çok mutluyum.
Saniye. Şimdi sosyal aktivite hiç edeceğim şimdi.
Hayır kanka, hayır sakın.
Bakın ne getirdim. Hayır. Bir dakika bir dakika. Niye diyorum ben bunu o kadar yol taşıdım.
Ben kendisine çocuğu hissediyorum.
Ay hayır, fotoğrafını çekeceğim. Aşkım gel. Hayır ya biliyorum.
Bir dilek tut.
Nerede takıyorum?
Şey.
Engelli nereye takmamız lazım aşkım. Boş ver.
Birthday girl.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir şey daha, bir şey daha. Bekle. Ne getir? Şey yok, mumunu beğenmedim, mumunu. <laughs> White top da getirdim. Durun. Karşı çıkarttık yani. Şey ben taş da getirecektim, onu taşıyamadım. Ben çıkıyor muyum?
Evet evet bekle.
Çıkmazsa o oturduğu yerde değil benim araba.
Bu buymuş gözüken oturduğum sandalye gözüküyor diye onları itiyorum. Bir, iki, üç.
İyi ki doğdun Şeyma.
Doğdun Şeyma.
İyi ki doğdun Şeyma.
Şeyma.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Üfleme üfleme.
Mutlu yıllar sana.
Tamam.
Hayır ya. Bunu fotoğraf paylaşmam.
Ne?
Ben paylaşırsam kendimi. Ben, ben paylaşırım. Siz beni dalga geçmek için paylaşıyorsunuz.
<laughs> Yakın arkadaşlar ve normal story.
Bence çok güzeller bacım.
Kanka ters saçım oldu.
Bir şey olmaz ya. Ters
Tamam.
Güneşin bolluk, bereketli daha da çöp yani. Ben bunu yapacağım söyledim ki ki pazar buluşması.
Ne?
Ne? Bunu yapacağım.
Canlar biz kombin çek.
Hangi
Hadi bakalım.
Şimdi, şimdi herkes yerinde duruyor mu?
Herkes yerinde.
Tamam. Ba- basıyorum.
Yapmacıklık. <laughs>
Bakın.
Seçecek. Bence ilki.
Olmuş evet. Ve herkesin birbirine ayrı renk yani gerçekten.
Aa evet, gel Şeyma gel.
Gel. Bizim combination'lar ya.
Yeah. Ama bu arada ben senin rengini giymişim. Şeyma benim rengimi giymiş.
Evet bu arada.
Şeyma'nın rengine rastlanamadan.
Şeyma'nın rengi burada yok.
Mor.
Şeyma'nın ne renk sevdiğini tahmin edenler yoruma yazsın.
Neyse bordo yakın.
İşte Şeyma arkadaşımız vibe olarak hangi rengi seviyor?
Mantıklı.
<laughs> Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Benim, benim ketçap mayonez. Şey, reçli acı sos aynı anda söylemek nasıl?
Sen rafine zevkin herhalde renk.
Kanka böyle, bu, o benim hayalim.
Canım. <laughs> Senin hayalin gerçekleşince bu gelecek.
O benim hayalim. Multinetle ödememiz yapılıyor arkadaşlar. Bak YouTube'a bunları koyabilmeliyiz bence. Bacımın multinetini şöyle. Çok şükür nasip oldu.
Şirket.
Çok şükür nasip oldu. Bugünleri çok bekledim. Kayıtlara geçsin. Nasıl hissediyorsunuz?
Ya çok mutluyum, çok heyecanlıyım. Kimse yok.
İyi ki var, iyi ki var.
Ödemeyi aldın mı? Aldım ya.
Aldım.
Tutmuşum.
<laughs> Seni dolandırırlar bu arada. Abla Allah razı olsun. Sen çok iyi bir insansın.
Abi çok rica ederim.
Sen çok iyi bir insansın. Sen çok sen çok iyisin.
Rica ederim.
O bizi doyurdu. O bizi doyurdu.
Siz de oyun arkadaşlar <laughs> gerçekten.
Hayrat mıdır peki?
Hayrattır.
Sen çok iyi bir insansın. <laughs> İyi ki işe başladın. İyi ki orada işe başladın da multinetin oldu da bizi doyurdu.
İyi ki canım. Evet, iyi ki.
Teşekkürler.
O kadar mobbing zart zurt.
Yoksa aç kalacaktık. Biz aç kalacaktık.
Multinet geçen yerleri lütfen çoğaltalım. Buradan bunu.
Evet ve bunun için TikTok'ta videoları arttıralım.
Evet.
Bulamadık. Zor.
Çok zor bulduk. Bunu Şevval buldu bu arada.
Evet. Arkadaşlar şimdi e, yolumu biraz uzattım galiba ama bu yolu çok seviyorum ve bu yolu görmek istedim. Neredeyiz? Kabataş. Kabataş gibi oluyor. Kabataş. Neyse öyle bir İstanbul'a bir vedalaşıyoruz arkadaşlar. Ya rüzgar var, inşallah sesim geliyordur. Ya şu yol arkadaşlar, bayılıyorum bu yola ve şu an sakin de çok güzel bir yol burası. Çok güzel. Umarım sesim geliyordur. Mikrofon aldım ama mikrofonu kaybetmiştim. Ben böyle bir YouTuber'ım. Neyse. Size ne diyeceğimi unuttum. Ha dedim ki vapurla mı dönsem diye düşündüm ama bugün hava uzun zaman sonra çok güzel. Yani üşüt, üşümediğim bir gündeyim. Çok mutluyum. Üşümekten nefret ediyorum ama Van'a gideceğim. Neyse buna alışacağız. Ee, arkadaşlar ay hava çok güzel var ya, şu an şu anı çok seviyorum. Belki tam böyle gün batımı saatleri. Abi sessiz olun ne olur ya. Sesim çıksın. Kadın baktı. Size dememiştim. Arabalara da. Belki sahilde bir gün batımı izleriz. Nasıl fikir? Bence güzel.
Canlar benim takım ya. O sırada sadece takımına is- ismine hakim olan ben. Canım takımım ya. <laughs> Kanka sakin. <laughs> Van'a mı alıştırılıyorum acaba? Galiba Van'a alışmam için burada şu an. Dünya üzerinde en sevdiğim şeyin deniz olduğunu bil- söylemişimdir. Çok seviyorum. Bak çok etkilendim ondan şu an görür görmez. Ondan çok etkilendim. Bu görüntü şaka mı? Çok seviyorum ama kuşlardan korkuyorum. Biraz korkunçlar. Gideceğim. Ay şöyle gideyim kuşların olmadığı yere. Kuşlar ne olur beni de alın. Kuşlar ne olur beni de alın. <laughs> Onu seviyorum. <laughs> Onu gerçekten çok seviyorum. Hiç abarttığımı da düşünmüyorum. Çünkü o çok güzel. İstanbul seni çok özleyeceğim. Kuşlar ne olur beni almayın. <laughs> Kuşlar ne olur beni almayın. İşte Kabataş sahilin bir anlam ve önemi var. Şaziyeciğimle bizim için kıymetli bir konum bu. Biz Şaziye ile burada bir yazın çalışmıştık ve iş çıkışı gelip burada oturuyorduk böyle akşamları. Hatta yerimiz şuralarda bir yerlerde, yani buranın iç tarafında oturuyorduk. O yüzden burada bir bizim için özel bir yerdir. Benim ama şey bacılarımla anlamlı olan yerlerim. Arkadaşlar ya. İstanbul başka bir şey. İstanbul şehir değil. <laughs> İstanbul övücülüğü. Bu hakkı hak ediyor. Hak ediyor bu şehir, bu övgüyü hak ediyor. Çok seviyorum. Thank you, thank you. <laughs> İyi insanlar hala var. Adam fotoğrafımı çekmeyi teklif etti. Teşekkür ederim. İstanbul'u kucaklıyorum fotoğrafı. Şaka mı gerçekten kanka? Şaka mı? Şaka değil, gerçek düştü. Arkadaşlar, arkadaşlar ben bu anlar için yaşıyorum. Hayat bence bu kadar ya. Kalabalık bu arada arka plan. Mesela yani, mesela yani. Bekleyin biraz daha romantikleştirelim. Orada bir dakika. Heh.
Islandım. Abi şaka mı? <laughs> Al sana deniz kanka. Şaka mı? Mükemmel bir deneyim. <laughs> Çocuklar ıslanmak için bekliyor galiba. Hani ben sana deneyim olmadım mı canımın içi? Canlar şimdi bugün burayı romantize eden Şevval, emin olun Erciş'e gittiğinde oraya çok alışıp orayı romantize etmeye başladı. Hani bin, bir musibet, bin nasihat, zar turt. O sırada benim akıllanmayış. Ben bir tane daha gireceğim. Ay gitmiyorsun. Şöyle videoyu kapatalım bence. Burada kapatayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. İlk dakika. İlk vedalaşmam gerçekleşti Şeyma'yla. Şeyma Kocaeli'ne gitti. Ben de on gün sonra gittiğime göre zaten görüşemeyeceğiz. İlk vedam bacımla oldu. Onu çok seviyorum. İyi ki doğmuş, iyi ki var, iyi ki benim bacım. Videomu da kapatıyorum. Ee, bu hafta yani önümüzdeki bugün pazar, yarından itibaren günlerim muhtemelen böyle herkese vedalaşma üzerine olacak. Duygusal bir top olduğum için muhtemelen her gece bir miktar ağlayacağım. İstanbul'u seviyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar, videoyu ay videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmak isterseniz olmayı unutmayın arkadaşlar. Kızlar bana baktılar. Ben bugün gerçekten anksiyetesiz bir kızım. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Ben bu videoyu çok sevdim çünkü şu anı çok sevdiğim için bence video da çok güzel oldu. Görüşürüz İstanbul. <laughs> on güne ben yokum. on güne beni bekleme. on güne ben yokum. Kafayı mı yedim acaba? Böyle bitireyim bence. Ben susayım. Denizde dalga konuşsun. Ama o da konuşamadı şalımdan. Dünyanın en daha şey konuş. Ve paçamdaki ıslaklık konuşsun. Neyse. Görüşürüz.